Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aylardır bunu söylemeyi merakla bekliyordum. Artık benim de bir kanalım var ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en saçma binasının tam da yine önündeyiz ve enteresan içeriklerimizle bugün sizlerin karşısındayız. Dünyanın en saçma videosu serisi başlıyor. Ha bu arada videomda ses sorunu oldu. Evet, farkındayım. Bu hafta mikrofonumuz da var ama mikrofonumuz biraz tuhaf. <laughs> Yankılı da olabilir ama elimden gelen bu. Sponsor olabilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Bu hafta bununla sunacağız. Şaka tabii ki. Bu videoda içeriklerinde enteresan, eğlenceli olsun diye kullandığım bir mikrofon. İlerleyen zamanlarda ses sorununu çözeceğim, hiç merak etmeyin. Bugün ne yapalım peki bugün? Dünyanın en saçma binasında dünyanın en saçma şiiri. Aklınıza ne geliyor? Dünyanın en saçma şiirini o zaman bizimle deneyimlemek ister misiniz? Hadi gidiyoruz.
Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Aaaa!
Röportajlarımız başladı. Kimi gördün? Kahramanmaraş'tayız ve dünyanın en saçma binasının önünde ilginç bir şiir challenge yapacağız. Şiirle nasıl aran?
Çok kötü abi.
<laughs> İngilizceyle nasıl aran peki?
Vallahi. O da çok kötü.
İkisi de çok kötü diyor. O zaman hemen zorlayalım ve sana İngilizce bir şiir vereceğim. Bu şiiri bizim için okumak ister misin? Buyur.
Dayı vallahi nasıl okuyacağım ki ben bunu bilmiyorum.
Dayı mı?
<laughs> Vallahi dayı.
Yok emmi. <laughs> Ya İngilizcen olduğu kadar buradaki şiiri senden okumanı isteyeceğiz.
Hiç yok abi.
Türkçe biliyorsun.
Hiç yok. Çeviriyorum da.
Tamam, Türkçe oku o zaman.
It was money and money a year ago in Kingdom by C. Vallahi abi hiç kalsın ya, hiç okumayayım vallahi.
Benim için ne yaparsın o zaman?
Bir tane test atabilirim.
Ne?
Test.
Benim için ters takla. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Şiir okuyamadık ama enteresan bir challenge geldi bizim için.
Sesin güzel midir?
Güzel değildir abi.
<laughs> Güzel değil. Merak etme, şarkı söyletmeyeceğiz sana. Mikrofondan da korkma. Bugün ilginç bir challenge yapıyoruz. Şiir arıyoruz. İlginç bir şiir söylemeni isteyeceğiz. İngilizce ile nasıl aran?
Hiç iyi değil abi.
Hiç iyi değil. Niye böyle gençler? Almanca.
İyi değil abi.
<laughs> O zaman tamam. Türkçe oku. Bu şiiri, sana vereceğimiz bir şiir var burada. Mesela buradan itibaren okumanı isteyeceğim.
Abi burada şey yazıyor. İngilizce yazıyor.
İşte yani Türkçe okuyabildiğin kadar.
Okuyamam abi ben. Hiç okuyamam. Hiç iyi değil İngilizce.
Hadi onun için ben okuyayım.
Ben o yüzden şeyim abi.
I and my animally with a love that at the
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Efendim? Böyle de aradan. Gelsin hemen sana mikrofonu uzat.
Çocuk, ben çocuk memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve Anna Belli. Göklerde uçan melekler bile kıskanırlardı bizi. Yak baba yak.
Babayak.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Nereden çıktı bu dedik ve yine Kahramanmaraş'ta Özel İdare İş Merkezi'nde, yani dünyanın en saçma binasının en üst katındayız. Burada dünyanın en saçma şiirini arıyoruz. Mikrofonumuz da hazırken hemen gencimizi yanımıza alalım. Çünkü bu şiiri okuyacağı için ona bu muhteşem eseri, Rasim Özdenören'in bu kitabını ona hediye edeceğiz ama şiirimizi okuyabilirse. Şimdi sana bir farklılık yapalım. Ne yapalım? Daha önce İngilizce okuduk. Bu sefer de Almanca bir şiir okuyalım.
Almanca bilmiyorum ki abi ben.
Ben de bilmiyorum. Ama bildiğimiz kadar. Hemen senden başlamanı isteyeyim.
Du start du din agut ist rein nur enin danken stö du nim ninin dise.
Sola doğru ağlayacak gibiydi.
Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir. 4'ten sonra 5 gelir. Orada 5'e fünf denir. Fünf bana göre Almanca'daki en güzel kelimedir. Fünf al, fünf ver, fünf tut, fünf gir. Hiçbir şey aklına gelmezse fünf diyerekten geçiştir.
Başarısından dolayı kendisini kutluyorum ki ben bile okuyamam. Hadi ben de deneyeyim o zaman. Mikrofonumuza yaklaşarak. Verfasch fünf, das düs dein ein nur ein Gedanken stahlst du nein. Hadi biraz da duygu katayım buna. Duygusuz okumamak lazım tabii ki şiirlerimizi.
Aynen.
Min ol mein mein. Ant und, ant değil bak. Und fripp dich rein dran.
So shine, so wash ein, Feldkirch, Night Snish. Yanlış arkadaşlar. Siz böyle şiir okumayın asla. Çünkü dünyanın en saçma şiiri bu olsa gerek. Dünyanın en saçma binasında.
Saçma binası.
Katıldığın için bu challenge'a sana bu Rasim Özderen'in bütün eserlerinden Çarpılmışlar <laughs> kitabını hediye ediyorum.
Çarpılmışlar çok manidar oldu.
Manidar mı oldu? O zaman bizden de güzel bir hediye olsun arkadaşımıza. Nasıl olsa şiirin başkenti, edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'tayız. Böyle bir challenge yapalım dedik. Seni güzel bir şekilde uğurluyoruz.
Ne diyeyim? Lambaya fünf de. Ne? Doch deme, fünf de. Fünf.
Ona da en kolayı. Hangi dilde istersin? İngilizceyi okudun.
Türkçe.
Türkçe. <laughs> Sen kaşındın. Türkçe istiyor. O zaman senden şunun gibi bir şiir okumanı istiyorum. Hazır mısın? Önce dinleteceğim. Senden aynısını istiyorum.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime.
Nereye söyle?
Nereye böyle? Bileyim söyle.
Bir daha izleteyim.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Kenetlenmişsin kalbime. İlmek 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 işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Bileyim söyle.
Mikrofon sende ve Kenetlenmişsin Kalbime adlı eserimizi arkadaşımız şimdi canlı canlı okuyor.
Kilitlenmişsin kalbime imlek imlek.
Hasretinle.
Hasretinle gitti beni öldürür. <laughs>
Türkçe. Bak, Türkçeyi okuyacak o. Görüyorsunuz. Bu eğlenceli içerikte Türkçe de olsa, İngilizce de olsa, Almanca da olsa dünyanın en saçma şiiri galiba şu an bizim <laughs> eserimiz olacak. Eserinle gurur duyabilirsin. Adını öğrenelim.
Alperen Göz.
Alperen'e çok teşekkür ediyoruz ve ona da bu medeni cesaretinden dolayı ve dünyanın en yüksek binası demeyeceğim tabii ki, dünyanın en saçma binasının en üst katında ona da Alaaddin Özdenören'den geleceğin insanı, geleceğin şairi olarak sana hediye edelim.
En saçma binası olarak.
Teşekkür ediyoruz. Arayışımız devam ediyor. Biz yine aşağıya inelim.
Ben sana karşı hiç pinti olmadım. Gittik, param yoktu. 2 milyon Taceddin'den borç aldım. Pastaneye vardık, beraber bir külah dondurmayı yaladık ikimiz bir. O külah, bir külah dondurmanın ne kadar değeri vardı bilir misin sen?
Sen hiç kıymatımı bilmedin. Arabam yok diye beni sevmedin. Bana surat yapardın. Ben gider 2 milyon ta alırdım Taceddin'den. Seninle minibüse atlar gezerdik. Minibüsün kenar camında piyasa yapardık. Neden böyle icap etti bilmiyorum. Sana köylerde kır merkepler gibi değer verirken sen gözümün yaşına bile bakmadın. Yüreğimi şişledin. Adı belli beni mahvettin. Kendimi geçtim. Bildiğin şöyle savaştan çıkmış boz eşeklere döndüm. Bana camakan ilacı yaptın sanki. Kırdın geçirdin beni. Kıymat bilmezmişin vefasız. Ayağa batmaz canın kızı. Yazıklar olsun sana. Körpecik kalbimde büyüttüğüm yetiştirdiğim sevgiyi mahvettin. Ne diyen yolun açık olsun. Benden uzak ol. Batas canın en iyi.
Muhteşemsin. Sana da o zaman Necip Fazıl'ın Tohum adlı şiir kitabını hediye etmek istiyoruz.
Çok teşekkür. Şu kitap benim için dünyalar değer. Hakikaten ha. Bana 1 milyar para verseniz bu kadar şey.
Ne mutlu bize.
Ha.
Kırmadın ve bize destek oldun.
Teşekkür.
Teşekkür ediyoruz o zaman. İsminiz neydi? Hidayet abimize de kocaman alkış o zaman. Challenge'ımızda daha enteresan bir şey yapalım. Biraz duygulu okumanı isteyeceğim ve belki de hiç okumadığın İngilizce bir şiiri duygulu bir şekilde okur musun bizim için? Bildiğin kadarıyla.
Bright star, would I were still fast as thou art, not in lone splendor hung aloft the night, and watching with eternal bliss.
Duygu, duygu, duygu nerede? Hadi biraz duygulu oku bizim için.
A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kapıcı İzzet.
Like nature's patient sleeps around the moving waters at their like of her affliction runs earth's human shores, or gazing on the new soft paleness.
Tamam, seni daha fazla yormayacağım. Teşekkür ediyoruz. İşler Kırtasiye'nin desteğiyle sana bu Cahit Zarifoğlu'nun şiirler kitabını hediye etmek istiyorum. İnşallah en yakın zamanda kendi şiirlerini de yazarsın umuduyla. Olur mu? Ben de teşekkür ediyorum challenge'ımıza katıldığın için. Görüşmek dileğiyle.
Challenge'ımız devam ederken ben de kendimi feda ederek Almanca bir şiir okumak istiyorum ama bakalım ne kadar başarılı olacağım. Und doch ist einer Wills dieses Walnen und inch fast ein Cent. Çıkmıyor. <laughs> Türkçesi neymiş peki? Yapraklar düşüyor düşüyor uzaklardan, göklerde ırak bir bahçe soluyor sanki. Yokluğu gösteren işaretlerde. Und das ist einer Welches diye devam ediyor. Ben tabii ki telaffuzda zorlanmış olabilirim. Bir de ne deneyeyim, ne deneyeyim? Fransızca. Fransızcam da şakır şakırdır hani. Döktüreceğime inanıyorum. Bakalım Fransızca'da nasıl başarılı olacağım bir şiir okumada. Dünyanın en saçma şiiri olsa gerek. Pentatles. <laughs> Gırtlaktan gelir ya onların sesi.
Si tu savais combien je t'aime, tu comprendrais que déjà.
Yok, daha kolay bir şey bulayım ya. Bu da olmayacak. Puisque votre nom des es riche sor mon. Adın ne dayı?
Ben 12 Şubat Mahallesi Demre Köyü'nden Cafer Nalban.
Cafer abi, yanık yanık söylüyordun. Yanına oturdum ve eşlik etmek istedim. Şiirle aran nasıl?
Buyur.
Şiirle aran nasıl?
Şiir de okuyabilirim.
Benim için bir şiir okur musun?
44 senelik şiirimi okuyacağım sana.
İşte bu. Dinliyorum.
44 yıllık bu Maraş için Maraş'ı övdüğüm şiirimi okuyacağım. Maraş'ın ardında ahır dağları, Maraş'ın ardında ahır dağı var, dağın eteğinde üzüm bağı var. Bastık bestil yapar gelin bacılar, nasıl methederim Maraş ben seni. Maraş'ın yolları gider dolayı, bilmem kim çıkarır kanlı olayı. Suçluyu bulup bağlayın gayrı, can veren gençliğe ağlayın gayrı. Nasıl methederim Maraş ben seni. Maraş'ın üstünde uçuşur kuşlar, buruştu yüzler çatıldı kaşlar. Muhalefet partiler birbirini suçlar, suçluyu bulup bağlayın gayrı, can veren gençliğe ağlayın gayrı. Nasıl methederim Maraş ben seni. Biliyorsun vatandaşım, memleketimiz düşmanı eliyle memleketinden çıkarmış. Mezar etmemiş vatanımıza.
Helal olsun sana dayı. Kocaman alkış gelsin. Helal olsun dayıma. Bizleri mest ettin. Sesin de muhteşemdi. Şiirin de efsaneymiş. Teşekkür ediyoruz. Ve Bir şiir de ben patlatayım o zaman. Hazır mısınız? Az önce dünyanın en saçma binasında sizlere duygulu bir şiir okumaya çalıştım ama çok da duyguyu geçiremediğimi düşünüyorum. Sizlere daha duygulu dünyanın en saçma şiirini en duygulu haliyle okumak istiyorum. Kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek. İşlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle bileyim söyle. Bu da olmadı. Bence bir de helyumla deneyelim.
Oh! Oo, ne bunu kafası anlamış değilim ama bir kez daha en duygulu haliyle okuyorum. Kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek. İşlenmiş gibisin yüreğime hasretinle.
Diye içine çek beni.
Nereye böyle bileyim söyle. Arkadaşlar bunun kafası bir yerlere gidiyor.
Bu efsane şiirimi de sevgili Hüseyin ve Mehtap'a armağan ediyorum. Ve bugünkü bölümü bu şekilde sonlandıralım. Bildiğiniz gibi özel idare binası şu andan itibaren kapandı. Dünyanın en saçma binasında dünyanın en saçma şiirini ararken ben de kapanışı kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek dedim ve tamamlamak istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.